Merhaba arkadaşlar, Tamir Takım Teknoloji'ye hoş geldiniz. Bu bölümde size Xiaomi Note 8 telefonda cep modu özelliğinden bahsedeceğim. Bu özellik arkadaşlar, telefonla konuşma esnasında işte yüzümüz falan terlediği zaman telefon o esnada başka uygulamalar falan girebiliyor. Veya işte telefonu cebimize koyduğumuzda herhangi bir işte rastgele uygulamalar çalıştırıyor veya herhangi birini arayabiliyor. Çoğumuz bunu işte karşılaşmıştır. Bunu engellemek için cep modu özelliği koymuşlar. Güzel bir özellik. Bunun için ne yapıyoruz? Ayarlar bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Ayarlar bölümünde kilit ekranı bölümüne geleceksiniz. Kilit ekranı bölümüne geleceksiniz. Kilit ekranı bölümünden de hemen aşağı kısımda bakın cep modu özelliği diyor. Bu bakın bu kapalı olursa telefonunuzun cep telefonunda olduğunuz cebinize koyduğunuzu düşünün. Uygulamalar yine çalışıyor. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Şimdi aradaki farkı göstereceğim. Cep modunu açtınız. Şöyle indirelim. Farz edelim telefonunuz şu an cebinize koydunuz. Yani bu kısmın cebe girdiğini düşünün. Şöyle. Şurayı ben normal indireyim. Bakın size hiçbir uygulamayı kullandırtmıyor. Yani cebinizde telefon hareket etse dahi hiçbir uygulama çalışmayacaktır. Ta ki cebinizden çıkana kadar. Çıktığında ise gördüğünüz gibi uygulamalarınız çalışacaktır. Evet arkadaşlar, cep modu bu özelliğe yarıyor. Nerede? Ayarlar, kilit ekranı ve hemen alt kısmında cep modu özelliği. Bakın burada cihaz cebe koyulduğunda dokunma hareketlerini kilitleniyor. Bu şekilde arkadaşlar, umarım faydalı olmuştur. Tamir Takım Teknoloji'ye abone olarak ve aynı zamanda videoları beğenerek katkıda bulunmanız dileğiyle saygılar, selamlar.